Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özberk çiftinin en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Muhteşem ikilinin birbirinden özel, birbirinden güzel, aşk dolu, sevgi dolu görüntülerinden hazırladığımız yepyeni videolarımızı sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.